Ha, hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Merhabalar. Mehmet Bey burada efendim.
Merhaba.
Buyurun, buyurun efendim. Şöyle, şöyle oturun efendim.
Alo.
Şöyle oturun efendim.
Efendim?
Şöyle oturun efendim.
Pardon, ben Mehmet Bey'in yanında ben biraz kucağında otursam olmaz mı biraz?
Ay çok ayıp olur.
Ama neden ayıp olacak ki?
Yanına oturun efendim. Kucağına oturmayın.
Ben şöyle oturmak
Hayır hayır. Yanına oturun efendim. Yanına oturun. Yanına oturun.
Ya tamam, o zaman ben şöyle oturmak istiyorum.
Tabii. Mehmet Bey bir merhaba eder misiniz?
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba.
Ay kusura bakmayın, ben İran'dan geliyorum.
Estağfurullah.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Hayır hayır, problem değil efendim.
İran'dan. İran'dan geldiğim için bakmayın,
Teşekkür ederim.
Hayır hayır, Mehmet abi öyle bir insan değil.
olur mu? Estağfurullah. Ben şöyle oturabilir miyim acaba?
Bırakın bırakın efendim. Tabii tabii. Tabii.
Çok özür dilerim. Çok pardon.
Estağfurullah, estağfurullah.
Mehmet Bey çok, çok aşırı memnun oldum şu anda. Yani sizi gördüm. Yani öyle içim hoş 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 hoş.
Estağfurullah.
Ay gerçekten. Ya ben hayatımda bir şey söyleyebilir miyim?
Çok heyecanlandınız Mehmet Bey'i görünce.
Ben hayatımda bu kadar seksi bir erkek görmedim.
Dışarı abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben gerçekten bu kadar seksi bir erkek görmedim.
Sağ ol.
Siz nesiniz acaba?
O sizin iltifatınız.
Evet, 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 evet.
Vallahi beni gururlandırdınız gerçekten.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim.
Mehmet abi senin hayranınmış. İran'dan seni izliyormuş Mehmet abi.
Allah razı olsun.
Ben İran'da yaşıyorum.
Hanımefendi.
Bir gün İran'a gelme şansınız var mı acaba?
Ben gelemem vallahi.
Neden?
Çünkü ben burada çalışan bir işçiyim, ben gelemem.
Ama ben siz böyle konuşunca ben kötü oluyorum. Mehmet. Çok hastayım, yatıyorum. Her gün yoluna bakıyorum Mehmet. Mesela benim tarçınlarım var İran'da Mehmet.
Bu,
Tarçınlarımla bir gün bir sağdan bir soldan.
ya
Olmaz mı?
<laughs>
Beğendiniz mi hanımefendi?
Yani ben de güldürdün ha. Ben de güldürdün.
Neden güldünüz acaba Mehmet Bey?
Güzel insansın o yüzden. Tabi bu skeçli bu şakadır. Başlar.
Aa, lütfen ben öyle şeylere giremem
Yok Mehmet abi yavaş.
Skeçli şaka bu.
yalnız. Eğer öyle düşünüyorsa ben gideyim Ahmet Bey.
Hayır hayır hayır, Mehmet abi sizi gerçekten çok
Ben bugün İran'dan Mehmet Bey için geldim.
Bu yani sıkıntı yok.
seviyor şimdi.
Oturabilirsin sen akşam.
Memnun olurum. Aa, Mehmet Bey beni otele götürebilir mi?
Tabii tabii tabii. Mehmet abi götürebilir misin?
Götürebilir misiniz Mehmet Bey?
Otele ben gidemem.
Niye? Ben
Ki tamam benim arabam yok, ben nasıl götüreyim?
Yo ben şoför var Mehmet abi, şoförü göndereceğim.
Ama ben... Lütfen Mehmet Bey, lütfen.
Yani ben gidemem, ben çalışıyorum.
Pardon, Mehmet Bey burada çalışıyor mu?
Çalışıyorum yani.
Mehmet Bey hayır çalışmıyor Mehmet abi, bizim arkadaşımız, abimiz.
Ya ben anlamadım. Ben kalktım İran'dan onun için geldim. Yani.
Başlarız.
İsminiz neydi efendim? Pardon.
Efendim?
İsminiz neydi?
Arzu ben.
Canım sen yoksa oraya portakal mı iş yaptın, ne yaptın?
Mehmet Bey lütfen elinizi alabilir miyim? Bir saniye.
Bu
Ay bir saniye. Şöyle oturmak istiyorum.
Tamam, nasıl derseniz.
ya saçmalama.
Bir saniye. Ah. Ay neden saçmalıyım acaba?
Bak.
Ama Mehmet abi yavaş yavaş fazla.
Mehmet Bey lütfen.
Dur, dur.
Gerçek Mehmet abi, gerçek.
Dur, dur.
Ama serçe parmağınızda değil.
Elleme. Ya iyi de dur.
Ama siz serçe parmağınızda.
Bu mu?
Evet, işaret parmağınızda.
Aa, basıyorsunuz Mehmet Bey lütfen.
Gerçek. Gerçek tabii gerçek. Evet gerçek tabii
Gerçekten Mehmet abi.
Gerçekten gerçek.
gerçek. Gerçek tabii.
Yine
Yani lütfen.
Yani beni mahcup ettin ha. Mahcup ettin vallahi beni. Gerçek tabii.
Şu ellerimin dokunuşuna ve sıcaklığına lütfen bakar mısınız? Koralev gibi yanıyorum.
Yavaş, yavaş, yavaş. Mahcup ettin beni ha.
Ah, Mehmet Bey beni peki çevirebilme şansınız var mı?
Çeviririm, çeviririm.
Nasıl çevirebilirsiniz?
Şöyle dans ettireyim.
Izgarada mı çevirirsiniz?
Camiyi okuyor.
Ay nerede çevirirsiniz?
Güzel insan, güzel insan, güzel insan.
Efendim, efendim.
Güzel insansın sen. Güzel insan.
Efendim, güzel kadınım. Ben güzel kadınım.
Doğru söylüyorsun.
Evet, ben güzel kadınım. Evet. Neden oradan bakıyorsun acaba?
Gözlerine baktım da.
Gözlerim etkileyemez bu kadar seni. Etkileyemez. Ay dokunma.
Ya düşersin diye
Ay, ay kötü oldum yine. Ay kötü oluyorum. Yine kötü oluyorum. Evet.